Güno, bugün beşinci günümüz ve son tam günümüz. Yani yarın da buradayız ama yarın akşam gidiyoruz otelden. Ee, o yüzden son yirmi dört saat olan günümüz diyebilirim. Bu da benim altıncı vlogum falan sanırım. Şimdi kahvaltıya gideceğiz birazdan. O yüzden uyandım, giyindim. Öyle. Şimdi çıkıyoruz. <laughs> Evet, şimdi kahvaltı yapmaya geldik her zamanki gibi. Bugün biraz daha geç geldik. Saat ona on var çünkü. Ee, ama sıkıntı yok yani. Yemek yemektir. Şimdi gidip her şeyden biraz biraz alıp yiyeceğim. Evet, işte bu da kahvaltım. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Bu da benim kahvaltım.
Wow, çok güzel baba. Evet, ups, elime bakın. Evet, şimdi havuza gidiyoruz.
Oraya gitmeyecek miyiz?
Defne'yi havuza gönder.
Oraya gitmeyecek miyiz?
Aa, doğru, yanlış taraftan gittik. Ee, Defne'yi havuza götürüyorum çünkü Defne yerinde durmayan çok yaramaz bir kız. Değil mi Defne?
Evet, havuzda yüzmek istiyorum çünkü.
Evet, şimdi havuza gidiyoruz o yüzden. Bir daha atlarsam ne olayım? Şimdi denizden çıktık. E, gidiyoruz havuza gidiyoruz aquapark'a. E, aquapark'ta eğleneceğiz. <laughs> Ve oteldeki müşteri sayısı gittikçe artıyor. Yani bugün gelseymişiz büyük ihtimalle çok fazla arkadaşımız olacakmış. Biz ilk geldiğimiz gün hiç kimse yoktu burada. Çok Rus falan vardı. Şu an Ruslar azaldı. Bakın burada dere var. Evet, şimdi babam ve kardeşim, canım kardeşim, e, tenis maçı yapıyor. Kaç kaç? yedi beş. Kim alıyor? Kim alıyor? Kim alıyor?
Babam alıyor sanırım. sekiz beş. sekiz beş. Wow. Şimdi Hüseyin'i masa tenisinde tokatlıyorum. <laughs>
on bir üç.
Sus! Bak beni deli etme.
Çok kolay.
Bak şimdi güzel oynamaya başladım. Ne oldu?
Oğlum ben buna karşılık da veremiyorum ki, çok garip. on iki üç.
Nazar boncuğu.
yirmi iki beş.
Nazar boncuğu.
on iki üç. on üç üç.
Ne alaka ya? Oo. on iki dört bu arada ben on ikiyim arkadaşlar.
Hayır.
on iki beş.
Bu arada bu beş.
Sizin için roman havası yap.
Ya.
Hadi Hüseyin boş yapma, çay yap hadi.
Döverim seni.
Aa, ben de sayı.
Net, hayır kimse de değil, net.
Eh, eh. Aynen.
At topu net.
Ağlama.
on iki beş.
Au. Sinirlendim şu an. Oo sen bende.
Rüzgar yüzünden yoksa.
Bende sayı. Kaç oldu? on iki altı.
Evet on üç altı. Bak sol elle oynayacağım.
Şöyle mi tutuyorsun?
Sol elle oynayayım mı?
Hocam şöyle mi tutuyoruz?
Çok güzel.
Buyurun hocam.
Ya abi sol elle bile yeniyorum ya.
Sus bak, vallahi döverim. <laughs>
Raket değmedi topa. Bundan sonra böyle oynuyorum.
Fazla güçlü olduğum için fazla güçlü olduğum için top biraz fazla gidiyor olabilir. on üç sekiz on üç sekiz on üç sekiz on üç sekiz.
on sekiz. Salıyorum.
Bak böyle başladık, ben yeneceğim.
Üzülmesin diye sekiz sayı verdim.
On üç dakika.
İyi bitireyim mi?
Ağla.
Konuşma.
Oğlum ben kazanacağım diyorum bak.
Şimdi yeneceğim, kapatacağım. <laughs>
Al. On beş, on mu? <laughs> on beş, on beş, on bir.
İyi tamam.
on beş, on iki.
Çoğunu saldım zaten.
Aa, on altı, on iki.
Tamam hadi. Oğlum ben bunu
Uy! on sekizde bitiyor ablacığım. <laughs> on altı on beş.
rüzgar yüzünden.
on altı on beş.
Rüzgar yüzünden.
Aynen. Sayı rakam söyle. on yedi on beş tüh.
on yedi on beş. yirmide bitsin mi? Emin misin?
Hadi on dokuzda bitsin.
Tamam ben bunu arkadaşlar salıyorum.
Sen yirmi, hadi yirmi ağlama.
Ya salıyorum. on yedi on beş değil mi? Masaya da niye elliyorsun? on yedi on altı lan.
on yedi on altı. Sobe, sobe, sobe.
Dur on yedi on yedi yapalım be.
Bence de.
Şu an kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum.
Heh, <laughs> ne oldu? on sekiz, on yedi.
on sekiz on yedi. Tam sıkıntı yok.
Abi salıyorum bilerek, haberin yok.
Aynen.
on dokuz on yedi.
on dokuz on yedi olmuş olabilir.
Ah bitti. Bitti.
Rüyanda. Ah! on dokuz on sekiz.
Ya rüzgar ya.
Bitti mi?
Evet. Oğlum salıyorum.
yirmi on sekiz.
Bak salıyorum, haberi yok.
İki sayı.
Sol el falan oynadım. Üzülmesin diye ilk başta
Arkadaşlar Hüseyin'i bugün çok güzel tokatladığımı düşünüyorum. İki sayıcık nazar boncuğu oldu. İki sayı nazar boncuğu olmasaydı yenecektim.
on yedi sayısı bak. on yedinin yedisini hakkını aldın, tebrik ederim.
Aynen, aynen. İki sayıyla kazanmış olabilir. Burun farkı nazar boncuğumuz olsun.
Bak baba. Baba bak.
Şimdi size e, darttaki başarımı göstermek istedim. Hepsini yirmiden vuracağım. Okay, look at my shot. Bir de bir, şimdi ikinci atış.
Yirmi değil kafam.
İki, iki de iki, iki de iki. Bu da üçüncü atışım. Bunu da yaparsam dünya literatürüne bile girebilirim. Hüseyin de ağlar. Hadi bakayım. Bismillah. Aa, üçte üç, üçte üç, üçte üç. Fazla şaşırdığınızı biliyorum çünkü bunların hepsi montajla yapılmıştı. Hiçbirini gerçekten atamadım ama bir iki tanesini şuraya attım bakın. Bir tanesini buraya attım gerçekten. Dur bekle deneyeyim. Ay. Bunun ucu yok, ucu yok. Ucu olmadığı için. Tüh. Şu an yemek aldım. Makarna çeşitleri, pide ve bir de pilavlı bezelye.
Sıcı sıcı zubab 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 zubab. Beni duyun, beni duyun.
Biliyoruz Hüseyin, sağ ol hatırlattığın için. Evet. Şimdi Aqua'ya gideceğiz. Aqua Park'cım. Oh, that's my life. Ay yoruldum. Yoruldum. Geldim. Vallahi korkuyorum. Allah kahretsin öleceğim. Nasıldı? Ee, bir tane adam benden önce kaymış ve adamı görmedim ve adamın üstüne doğru geldim. Sonra kendimi azıcık yavaşlattım ve çarpışmadık. Bakın düştüğümüz yer burası. Pat diye bir culokluyoruz. Evet. Şimdi kayıyorum. Çok heyecanlı. Allahu Ekber. Evet. Başlıyorum. Şu an oturuyorum. Normalde yatarım ama şu an oturmak istedi canım. Babamın sesini duydum. Allah bilir neyden kayıyorlar ha. Woo! Ay! Düşüyorum. Suya gireceğim, suya gireceğim, suya gireceğim.
Adam niye laf ediyor bana? Evet, şimdi mavi botludan kayacağız. Böyle bir şey. Her şey mükemmel. Her şey güzel. Oha! Oha! Biraz yavaş ya bu. O kadar hızlı değil.
Babamla daha
Evet, yap şöyle bir. Bitti zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sert çarptım. Evet, şimdi sarıdan kayacağım. Çok fazla heyecanlıyım. İnşallah kamerayı düşürmem.
İnince beni çek.
Tamam. Allahu Ekber. Hüseyin'i göstereceğim. Hüseyin'e bakın. Babam şimdi uyarı yiyecek. Babam şimdi uyarı yiyecek. Yüzüstü kay, yüzüstü kaymak yasak. Adam düdük çaldı. Şimdi bir taneden kayacağım. Onun içi karanlık, bazı kısımları gökkuşağlı. Ya bayağı iyi. Babama taşıttırıyorum botumu. Evet, şimdi en üst kata çıktık. Burada tam tamına dört tane kaydırak var. Hepsi de çok yüksekte, çok hızlı. Şimdi bu kapkaranlık alana bineceğiz.
Sıkı tutun tamam mı?
Tamam. Allah! Arkadaşlar şu an çok karanlık. Uzun bir süre, uzun bir süre değil, kısa bir süre karanlık olacak burası. Ve çok korkutucu bence karanlık olması. Bismillah, en sevdiğim kısım. Ah! Buralar çok iyi. Buralar bayağı iyi. Allah, evet. Kara göründü, şimdi düşüyoruz. Bir, iki. Tada! Ah! Evet, şimdi en korkuncu, en hızlısı, en manyağı e, sona bırakmıştım mor. E, bu aquaparktaki en hızlı kaydırak ve çok karanlık. Çok korkuyorum. Allah kahretsin. Buna binmeyecektim. Allah'ım inşallah yavaş giderim. Allah kahretsin. Çok kötüydüm.
Her yerim acıyor. Geldi.
Woo!
Oho.
Babam suyu taşırdı yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, e, Aqua kısmının sonuna geldik. Vlogun ilerleyen kısımlarında zaten Aqua'dan çıktıktan sonra yemeğe falan gideceğiz. Onları göreceksiniz. Evet arkadaşlar, Aqua kısmını bitirdik. Aslında şurada üç tane daha bant var ama bunlar çok aşırı küçük yani. Ama bunlardan da kayılır. Ee, şimdi ben Aqua'dan çıktım. Birazdan akşam yemeğine gideceğiz. Size de çekeceğim zaten. O zaman akşam yemeğinde vesaire görüşürüz. Evet. Şimdi duştan çıktım ve saçlarım her zaman gibi çiyan sarısı olmuş. Neyse artık. Ee, üstüme böyle bir pembe crop ve altıma böyle bir şort giydim. Çok basic, klasik bir kombin. Ee, bir de çanta takacağım. Şimdi saçlarımı kurutup makyajımı yapacağım. Hazırlanmak için sadece altı dakikam var. Ee, en hızlısından bir hazırlanma şeysi yapacağım. Budur. Bakın makyajım da böyle. Sadece rimel, allık ve biraz da çok azıcık far sürdüm. Zaten yüzüm o kadar karardı ki fondöten getirdim, fondötenler uymuyor yüzüme yani. Bok gibi duruyor. Şimdi e, akşam yemeğine gidiyoruz. Bugün son akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Çünkü yarın akşam yemeğinden bir iki saat önce yola çıkmış olacağız. Çok açım. Evet açım, yemek yiyeceğim. Sonra da mini disco bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Öyle. <laughs> Bugün çok enerjiyim. İzmit'e dönmek istiyorum. Yanlış anlamayın. Otel çok güzel ama hani artık altıncı gün sıkmaya başlıyor yani. Artık İzmit'e dönmek istiyorum. Arkadaşlarımı çok özledim. Şu makarnadan istiyorum. Makarna, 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 makarna. Ay neyli bu ayol? Ay bu Ay bu kremalı değil. Vazgeçtim, istemiyorum. Ben kremalı makarna, makarna severim bir tek. Hıı, çok açım ya. Of, hiçbir şey yok. Aha mısır. İşte ben buna mısır derim. Mısırımızdan koyuyoruz öncelikle. Uy. Bakalım buraya bakalım. Aa, tavuk döner var ayol.
Teşekkürler. Evet, bu da bu akşamki e, akşam yemeğim. Bolca sarma, yine pide, e, tavuk döner, mısır, salata ve püre var. Şu an denizdeyiz ve dalgalara bakın. <laughs> Öyle bir çığlık attım ki insanlar bana baktı. <laughs> Yeah! Islan. Koşmak çok eğlenceli, aşırı derecede.
Löscht ab bitte Ihre Handy, пожалуйста.
Evet. Allah'ım çok tuhaf duruyorum. Bugün saçlarım başlarım çok dağınık çünkü daha yeni uykudan kalktım. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Hmm, sonra otelden çıkacağız. Çünkü bugün son günümüz ama artık İzmit'e dönmek istiyorum. O yüzden hiç mutsuz değilim. Şimdi kendime içecek aldım. Allah kahretsin. Böyle rezillik olamaz. Videodayken e, terliğim takıldı ve düştüm. Neyse çok dökülmedi Allah'tan. Wow. Evet, şimdi son e, yemeğimizi yiyoruz otelde. Bu benim öğle yemeğim. Bu da tatlılarım. Son kez yiyor olmak üzücü. Baba ne düşünüyorsun?
Çok üzgünüm.
Sen? Mutluyum. Sen? Üzgün müsün, mutlu musun?
Üzgünüm çünkü bana koltuk yok.
Hayır, tatilden döndüğümüz için mutlu musun, üzgün müsün? Ben mutluyum. Evet, şimdi gözleme yiyoruz. Burada da dere var. Ee, dönüş yolunda böyle bir tesise uğradık.